Selamlar, ben İbrahim. Enerji ve elektromanyetik spektrum bölümüne giriş yapıyoruz. Enerji ile başlayalım. Enerji nedir? Enerji, iş yapabilme kapasitesi, kabiliyetidir. Enerji veya bu bölümde işleyeceğimiz kısmıyla ısı enerjisi bir farkı yok. Oluşturulamaz veya yok edilemez. Bu sebeple bir sisteme gelen enerji o sistem tarafından absorbe edilen yani emilen enerji artı o sistem tarafından dışarıya verilen çıkan enerjidir. Görmüş olduğumuz gibi kırmızı olan kısım sisteme gelen enerji, burada bir kısmı emiliyor sistem tarafından, daha sonra kalan kısım sistemden dışarıya veriliyor. Biz bunu arkadaşlar enerjinin korunumu diyoruz. Isı transferi her zaman sıcak cisimden soğuk cisme doğru gerçekleşir. Bu gerçekleşme 3 farklı şekilde olabilir. Konveksiyon dediğimiz yol bir ortam gerektirir. Burada bir örnek üzerinden anlatayım. Bir tencere düşünelim ve içindeki suyu ısıtıyoruz, kaynatıyoruz. Burada en üstteki su molekülü, en üstteki H2O molekülü ateşle direkt temasta bulunmamasına rağmen ısınır. Bunun sebebi etrafındaki diğer H2O moleküllerinin ona ısı enerjisini aktarmasıdır. En alttaki ısınan su molekülleri titreşir ve bu titreşim, bu kinetik enerjisi daha üstteki su moleküllerine aktarılır. Böylece tüm H2O molekülleri ısıtılır. Biz bu şekilde titreşimle, kinetik enerjiyle ısı enerjisinin aktarılmasına konveksiyon diyoruz. Kondüksiyon ise arkadaşlar bunu kontaktan aklımızda tutabiliriz. Conduct, kontakt yani temas gerektiren ısı aktarımıdır. Elimizi sıcak bir metale dokundurduğumuzda elimizin ısınması, yanması kondüksiyon yöntemiyle gerçekleşir. Yine bir ortam gerekecektir. Radyasyon ise ki bu bölümde çok daha detaylı göreceğimiz asıl bizim ilgilendiğimiz kısım, hiçbir ortam gerektirmez. Boşlukta da radyasyonla ısı enerjisi aktarılabilir. Şimdi radyasyon nedir? Ona bakalım. Radyasyon aktarılan ısı enerjisidir. Radyasyon bir elektromanyetik dalgadır. Bir elektromanyetik dalganın her zaman dalga boyu ve frekansı bulunur. Aynı zamanda bunların enerjiyle olan ilişkisini de inceleyeceğiz. Şimdi görmüş olduğumuz bir elektromanyetik dalganın gösterimi. Burada dalgalarımızın tepeleri ve çukurları bulunuyor.
Dalga boyu nedir? Önce ona bakalım. Dalga boyu lambda sembolüyle gösterilir ve birbirini takip eden iki dalganın ardışık iki noktası arasındaki mesafeye verilen isimdir. Burada iki tane dalga tepesi arasındaki mesafe bize bir dalga boyunu verecektir. Zaten isminden de anlıyoruz. Bir elektromanyetik dalganın dalga boyu aynı zamanda iki çukur arasındaki mesafeye bakılarak da bulunabilir. Ya da daha genel bir şey söyleyeyim. Birbirini takip eden iki nokta arasındaki mesafeye bakacağız. Mesela şu dalganın inen kısmının orta noktası ile bir sonraki dalganın inen kısmının orta noktasında alarak yine dalga boyunu bulabiliriz. Frekans nedir? Frekansı bir örnekle kafamızda canlandıralım ki daha iyi otursun. Burada bir kapı düşünelim ve kapıda bir sayaç olsun. Buradan geçen dalga tepelerini veya dalga çukurlarını hiç farkı yok saysın. Buradan bir saniyede geçen dalga tepesinin sayısına biz frekans diyeceğiz. Burada saniyede 3 dalga tepesi geçiyorsa biz burada frekansa saniyede 3 diyeceğiz. Başka bir dalga ile karşılaştıralım. Dalga boyu daha büyük olan bir dalganın ise arkadaşlar bekleyeceğimiz gibi saniyede geçecek dalga tepesi veya dalga çukuru daha az olacaktır. Çünkü şöyle düşünelim. Bunun dalga boyuna tamamen farazi rakamlar, bir gerçekliği yok. 3 santim olsun üstteki dalganın dalga boyu. Alttakinin ise 20 santim olsun. İkisinden de start verelim ve ilk dalga tepelerimiz geçsin. İkinci dalga tepesinin geçmesi için ilk dalgadan 3 santimlik bir ilerleme gerekirken ikinci dalgada 20 santimlik bir ilerleme gerekecek. Bu yüzden ikinci dalga tepesinin geçmesi bu dalgamızda, şuna A diyelim, şuna da B diyelim. B dalgamızda çok daha geç olacak. Bu yüzden B dalgasının frekansının daha az olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bunu kafamıza canlandırmak için şuradan her dalga tepesi geçtiğinde bir tak sesi çıksın. Biz burada tak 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 diyecekken <laughs> biliyorum biraz komik ama kafamızda canlanması açısından önemli. Buradan tak diyeceğiz, sonra bekleyeceğiz. Daha uzun bir süre bekleyeceğiz. Sonra bir daha tak diyeceğiz. Şimdi bunun enerjiyle ilişkisine bakalım. Enerji arkadaşlar bekleyeceğimiz gibi belki tahmin etmişsinizdir. Frekans da artar. Bu arada frekansın sembolü söylemeyi unutmuşum. Nü'dür. Nü ile gösterilir. Frekans arttıkça tak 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 enerji artacaktır. Bunu kafanızda canlanması açısından böyle söylüyorum. Bunun tabi bu arada formülize edilmiş, yani ispatlanmış bilgiler. Frekans arttıkça enerjinin artması ama bu formülleri şu an girmeyeceğim. Dalga boyu arttıkça da arkadaşlar bekleyeceğimiz gibi dalga boyu artınca frekans azaldığından, yani dalga boyu ile frekans ters orantılı olduğundan, bunlar çarpı durumunda. Dalga boyu artınca ne olacaktır? Enerji azalacaktır. Çünkü frekans azalacaktır dalga boyu artınca. Bunları da bir kenara not etmekte fayda var. Bir sonraki dersimizde elektromanyetik spektruma bakacağız. Görüşmek üzere.